Evet, bugün pazar. altı gün it gibi kölelik yaptıktan sonra bugün aslında yatıp dinlenecektim ama arkadaşım dedi ki sabah köründe mesaj attı, gözünü açar açmaz mesaj atıyor. Hadi ne yapıyorsun? Neyse, kararlaştırdık. Şimdi e, önce Gökçeova Göleti'ne gideceğiz. Oradan da ardından Kartal Gölü Tabiatı Koruma Alanı'na gideceğiz. Ana yoldan çıktık. Yaklaşık ana yoldan çıkalı beş kilometre oldu. Şimdi dağın yamacına doğru gidiyoruz. Sandras Dağı'nın yamacına doğru gidiyoruz. Yani Gökçeova Göleti'ne bir şekilde giderim ama Kartal Gölü Tabiatı Koruma Alanı'na nasıl çıkarız bilmiyorum. N C ile çıktım ama nasıl çıktım bilmiyorum. Yani en azından onun lastiğinde Formulax jel vardı. Yani patlasa bile bir şekilde idare edebilir, götürebilirdi. Bununla lastik patlarsa ne bok yiyeceğim dağın başında. Öyle de bir durum var. Şu an navigasyonda Gökçeova Göleti işaretli. yirmi beş kilometrelik yol kalmış, kırk sekiz dakika gösteriyor. Yani yolun ne kadar kötü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. yirmi beş kilometrelik yolu kırk sekiz dakika gösteriyor. Şu an sadece e, yamaca doğru gidiyorum. Hafif yukarı doğru tırmanıyoruz.
Biraz tırmanıyoruz.
Güzel, keyifli, hafif hafif de esmeye başladı. Essin ya. Yani şu an kaç derece? Muhtemelen saat on bir, saat on bir buçuk. Hava otuz beş derece civarında. Bir saat sonra otuz dokuza kadar çıkacak. Yani yandık piştik. Bir de benim üstüne üstelik üzerimde motor ekipmanları var. Yani dolayısıyla yanıyorum diyebilirim. Biraz esmesi iyi olur. Bak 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 bak. Manzaraya bak bak. Oo! İşte biz o zirveye doğru çıkacağız. Çok güzel olacak. Gökçeova Göleti'nden sonra Kartal e, Gölü Tabiatı Koruma Alanı'na gideceğiz. Orada da yine epey, orası çok daha bozuk bir yol. E, ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Kurtların bölgesi sanırım. Kurt çok yaşıyormuş oralarda. Kurt, ayı bilmem ne. Yani umarım denk gelmeyiz bir şekilde. <laughs> Dayıya selam verelim. Bakın bakın. Navigasyona bakın. Görüyorsunuz mu? <laughs> Önümde çok eğlenceli yollar var. Daracık daracık yollar. Motorun çekişi düştü. Zor gidiyor.
Gökçeova Göleti. Gidelim bakalım. Virajları bayağı keskin. Bir de endişe verici çünkü ya yolu bilmiyorum açıkçası. İki sene önce geldim ama ben zaten yol bilgim ol-, bilgisi olmayan biriyim. Sadece yolların çok kötü olduğunu biliyorum ve şu an yollar çok iyi durumda. Bir yerde yollar inanılmaz çok kötü oluyor. Sadece onu biliyorum. Sandras Dağı'ndayız. Vay be. Burası var ya aşırı serinledi şu an. Rakım bine çıktık sanırım. Bine çıkmışızdır. Daha aha çukur. <laughs> Çukura gelmeden bağırıyor ya. <laughs> Artık biraz psikolojisini bozduysam. Burada çukur var mı? Yok. Ama sulak alan. Ne yapıyor millet? Piknik yapıyor. Ya buraya kadar gelmişsiniz. Gitsenize gölete. Gerçi yollar çok kötü ya. Onlar da haklı. Oh, yolun güzelliğine bak. Araçlar için kötü de motorcular için keyifli bir yol.
Daha buradalar lan, bunlar gidememiş.
<laughs> Evet. Dediğim gibi arabalar için kötü bir yol. Bak biz mola vermiştik. Su içme molası vermiştik. Bunlar çok önümüzden gidiyordu. Onlara yetiştik. beş dakikada yetiştik. Ama bizim onları sollamamız gerekebilir birazdan. Ki bu yollarda ben nasıl sollayacağım ki onları? Daracık daracık sokaklar. Sırf size manzarayı göstereceğim diye müziğimi kestim. Ben tekrar müzik açıyorum. Hoşça kalın. Ciddi ciddi üşümeye başladım. Bayağı bir yüksek çıktık. Çok güzel virajlı yollardan geçtim. Oo, nasıl esiyor. Virajlara sert giriyordum ama artık yavaş giriyorum. Çünkü çok fazla mıcırlı yola denk geldim. Belli olmuyor. Viraj çıkışında mıcır olabiliyor. Şuraya bakar mısın ya? Oh.
İşte güzel yerlere giden yollar daima kötüdür veya sakindir, sessizdir. Adam koşuyor, ne için koşuyor? Çiş molası. O koşuşu nerede görsem tanırım. <laughs> Abo, üşüdüm, nasıl esiyor? Vay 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 vay. Burada ne var ya? Oş. yirmi dört dakika yani on iki kilometre diyor. Biz biraz hızlı geldik ya. Asıl macera Gökçeova Göleti'nden sonra başlayacak. Tırmanışa devam ediyoruz. Mücadeleye devam. O yol nereye gidiyor acaba? Cross motor. Aha lan, konuşacağız diye mıcıra giriyorduk az daha.
Oğlum mükemmel lan.
Daha yolculuğun yarısında sayılırız. Ama çok felaket acıktım ya. Çok fazla da bir şey almadık. Bira aldık. Ufak tefek de atıştırmalık bir şeyler aldık. Of. Haritadaki viraja bak. Navigasyon. Abi ben navigasyonu seviyorum ya. Bana virajları gösteriyor bak. Navigasyon olmasa ben kim bilir bu viraja kaçta gireceğim. Sonra araba bana girecek ya da ben uçuruma gireceğim. Falandı fistandı. Bak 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 bak. Manzaraya bak. Ulan iyi ki şu Muğla'ya taşındım var ya. İstediğim her yer ayaklarımın altında. Yani bir saat uzaklıkta her yer ya. Çok iyi. Çok keyifliyim şu an. Ay, oy, oy, oy. Çukurlar. Motorun çekişi düştü. Bayağı düştü hem de. Lan yolda bırakma da. İstersen yirmi ile git. O ağaçların uzunluğuna bak. Bunlar ne ağacı oluyor bilmiyorum ama. Çam ağacı mı lan yoksa? Oo, çok soğuk. Çok soğuk. Serinlemek istiyorsanız çıkın gelin buralara. Bak.
Mıcırlar. Tam viraj dönemecindeki vıcırlar. Vıcırlar. <laughs> Mıcırlar. Burada da mıcır. Hoş. Arkadaki atıyor. Kurtardık. Gökçeova Göleti'ne geldik. Epey kalabalıkmış. Kamp atan da çok.
Ne?
Biz de durup bir yerde keyfimizi yapalım.
Oha buraya mı geldin?
Evet.
Yok ben de gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan?
Sandras Dağı'nda off-road.
Oğlum nereye gidiyorsun? Al sana.
<laughs>
Of adamını.
Off-road işte.
Oğlum bu motorluk değil, bu lastiklik değil.
Ben giderim, sen rahat ol. Nereye gidelim?
Aga.
Şu karşıki yere gidelim, gölgeye.
Gölgeyi boş ver, bana güneş lazım.
<laughs> O kadar mı üşüdün?
Oha.
Motorun altı değil.
Abi bu fakat güzel. Gölgeyi geçer.
Geçerim. Tabii.
Buna.
<laughs> Oy oy. Aa, burası güzel. Biraz daha off-road yapayım.
Aynen.
<laughs> Çok zevkli lan.
Hoşuna gidiyor herhalde.
Vallahi bana cross motor lazım.
Motor alayım, motorla sürese gidelim.
Al gidelim.
Motorla.
Al gidelim.
Her yere gidiyorum ya.
<laughs> Çok zevkli oğlum. Cross motor istiyorum.
Yürü yürü gölün içine doğru. <laughs> Bunu bot yapalım aga.
Değil mi?
Aynen bir de şey yapalım. Neydi lan? Jet ski. Kafamdan <laughs> nereye gidiyor? Birleşik şey. Göl. Yürümeyi düşünüyor musun?
<laughs> Korktun mu? <laughs>
Yok abi batarız batarız ama bunu. Hiç şey yapın.
Çok da gitmeyelim, bataklığa girmeyelim. Evet. Oğlum.
Dedim ben sana yaş adamı.
<laughs> Ben orayı beton sandım. Gökçeova Göleti'ne geldik. Oldukça da kalabalık. Ben en son geldiğimde pek bir kimse yoktu. Çok güzel be. Of, nasıl esiyor, nasıl esiyor. <laughs> Hemen sol tarafta kurulmuştuk ama çok inanılmaz rüzgar esiyor ve çok soğuk. İnanılmaz derecede soğuk. Yani aşağısı otuz beş dereceyken burası muhtemelen yirmi yirmi üç derecedir diye tahmin ediyorum ve rüzgar inanılmaz esiyor. Çok soğuk ve duramadık. Hemen şey yapacağız. E, ormanın içine doğru koğuşlanacağız. Biraz oturacağız. Biraz yiyelim. Birer de bira içelim. Ondan sonra Kartal Gölü'ne gideceğiz. Burada bir, bir saat falan takılırız herhalde diye düşünüyorum. Bir, bir buçuk saat. Şu off-road'ımızı yapalım da. Anasının lastiği patlatmazsak, yere düşmezsek iyidir. Oğlum ben şu off-road olayını çok sevdim. Oh! Taka tuka taka tuka gidiyoruz.